I'm walking on the pain, I don't afraid. Checking your heart every once in a while. Am I picking flowers from the heaven? I smell everyone like you. But you in some other arms, I'm going to you on the roads. I have lost you, I'm a predator from the years. And this is how I'm picking flowers from the heaven. And I smell everyone like you.
Yok vallahi Şule, kusura bakma da ben bir daha seninle çıkmam yani dışarı. Seninki de dışarı çıkmak değil, gece hayatına cenk ediyorsun sen be. Hadi diyorum artık gidelim, saat sabahın 4'ü olmuş, hala daha pisliğin ortasında köprü kurmuşsun. Göbeğimde bozuk para döndüreceğim diye bağırıyorum mekanda. Şu haline bak. İç ıhlamurunu. Kendine gel. Maymuna döndün iyice. Neydi o yan masadaki çocuklara yaptığın? Garsondan zeytinyağı istedin, şapalı şupalı sürdün baldırına. Bir de onlara baka baka bağırıyorsun. Kayseri yağlaması yaptım, yiyen var mı diye. Utandın mı? Gülersin tabii anca. Toplanın bakayım, iki lafın beline bir kelam edeceğim. Hepimizin adına bir adak dileyeceğim. Ay yansın, ay görsün. Gözü kalanın gözü, yalancının gerçek sözü, çekemeyenin de götü düşsün. Tak zilleri, kır gerdanı. Hazırsan başlıyoruz bebitom. Bize sevebileni, güldürebileni, tutup da göklere yüceltebileni, kötü güne geleni, iyi günü vereni, dipçik gibi bir sağlığı sıhhati, dolu dolu parayı, Miami'de balayı vermen için kıvırıyorum. Döktür, salla, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bitti de gitti 2020, naş naş, hadi yavrum. Her kıvırışın bir adak olsun, her bir dileğin gerçek olsun. Kalbini kıran her kim varsa iki güne kalmaz basur olsun. Oh oh yandan, çek donunu da aldan. Ben sana bunları diledim, iyi geçecek bir yeni yıldan. Bak o senin kapattıklarının ucu yılık yılık oluyor, onu bak iyi kapat. Kıyması şişer, içinden atma yapar anne.
Neyse ne diyordum? Ha, sen içeri gidince işte Neriman teyzemin suratı oldu Çağlayan Adliyesi böyle. Senin stokladığın bütün bebek bezlerini gördü tabii. Sen mutfaktan gelesiye kadar seri gömüş başlattı. Sevtaplar da parayı vurdu herhalde ki çocuğun ortaokul yaşına kadar bezi almışlar dedi. Yanında oturuyorum ha. Oradan da öbür mavi balina Münevver atladı. Her gün çocuk bezleri geliyor eve, ben görüyorum kapı deliğinden diye. Hanım hanım dedim. Bilmiyorlar tabii benim her şeyi anladığımı. Ben öyle seslenince al al mor mor hepsini. Bu kadar dert edip de ağzınızın tıpasını açacağınıza girin ebebek.com'dan siz de alın dedim. 14-24 Aralık arasında her gün farklı bir kategoride indirim var. Atıyorum 14'ünde bebek bezlerinde %14 mesela gibi gibi dedim. Bunların aklı uçtu. O yüzden hemen kalkıp gittiler kaçırmayalım biz de diye. Tabii canım. Senin de mantın kötü ama dedikodun iyi ya.
Öyleyse hazırsanız tek nefeste 2020. 2020'de şova çıkacaktım. Avrupa, Asya gezip tozacaktım. Yıllık iznimi bayrama katıp bir çakallık da ben yapacaktım. Az yiyecektim, öz yiyecektim. Antini kuntini keşfedecektim. Uzatmalardaki boyfriend'e de okkalı tekmeyi ben tepecektim. Yogalar, modalar, Yunan'da adalar diyeceklerdi. Bu ne biçim havalar? Instagram'ı da jilet yapacaktım. Yapamadım anacım, benden bu kadar. Zoom'larınızdan çok kötü baydım. Ekmek yaptım, glutene daldım. Hayatta izlemem dediğim her şeyi döndere döndere ezbere aldım. Saçı başı sıcak aşı saldım gitti. Yaşı başı gözü kaşı aldım bitti. Daha beterine de ne olur derken bin bir türlüsü canıma tak etti. Artık yeter. Bıktık usandık. Toparlanalım. Feci dağıldık. Yeni yıla ben Walkers'la yürüyorum. 2020 bit artık. Ay.
Saffet abi. Virüs mutasyon geçirmiş diyorlar, doğru mu? Ama bak kesin bilgi mi? Geçirmiş mi? Allah kahretsin böyle virüsü. Bu nasıl bir virüs? Nasıl acımasız mısın sen kardeşim? Ne yapıyorsun sen artık ya? Vallahi bıktık, tükendik, usandık, bittik ya artık ya. Açlıktan ağzımın içi bakır alaşımı oldu artık. Tadım tuzum, betim bereketim kaçtı, bittim, tükendim ya. Evde duruyoruz kaç haftadır şey yapmıyoruz. Çoluk çömlek yorganları kemirir oldu sıkıntıdan, bıktıktan ya. Neyine virüs şey yapıyorsun sen, mutasyon geçiriyorsun yani. Ne biçim bir iştir bu kardeşim artık yani. Ben istemiyorum ya. Git kardeşim, istemiyorum. Allah Allah ya, zorlama. Vallahi deli çıkaracaklar beni sonunda. Vallahi billahi deli çıkaracaklar. Kapı çalıyor. Kız Nagihan, sen bu dolmayı neyden yaptın? Dördüncü yiyorum, çözemedim. Aa, ne oluyor be? O ne?
Yakın gözlüğüm de yok ya. Dedikoduları ile altın günlerinin vazgeçilmezi olan Nagihan Hanım dolmayı neyden yapmıştır? Allah şimdi kuş üzümü, otlu peynir, turşu, pastırma. Pastırma değil. Pintinin bayrak tutanısın sen. Ay süren mi var bir de? Otlu peynir. En ucuzu o aralarında. <laughs> Komşum bilirim. Diğer soru gönder. Eğlenceli şekilleriyle herkesin sevdiği cips Cheetos neyden yapılmaktadır? Allah. Oğluma sormak istiyorum. Joker hakkı şeyse.
Efendim anne.
Oğlum, Cheetos neyden yapılmaktadır? Ayaş domatesi, Beypazarı kurusu, kete, mısır.
Mısır anne, mısır.
Ay, süre bitti. Oğluma da hiç güvenmiyorum ama bir mısır diyeyim. Mısır tabii doğru. Ben Ayaş domatesi deyince hani Cheetos Ayaş mıdır acaba diye. Alo, Domestos Genel Müdürlüğü mü? Kolay gelsin, Ayşen Kalaycı ben. Ya bu sizin bir tane yeni çıkan pratik yüzey temizleyiciniz var. Spreyli. Ha, evet, 80 derece alkol. Nasıl? Yok, memnunum. Hiç sıkıntım yok. Hijyeninize sağlık bacım. Ondan aramadım. Ben bir şey soracaktım. Bu şimdi diyor ki tüm yüzeylerde etkili. Yani tam olarak tüm yüzeyler mi? Her şey mi ama yani mesela görümcemin yüzeyi mesela. Yapacağımdan değil de onun o karabaştan kelaştan timsah gözyaşlı kumpas deresi gibi hinliklerini cinliklerini de temizler mi acaba diye. Böyle bir şey sakın yapmayın diyorsun. Yapacağımdan değil bacım ama sen söyle yine de. Tamam, not alıyorum. Kargo paketleri, alışveriş arabaları, ışık düğmeleri, kapı kol... Görümce yok istedi. Beni bir Ar-Ge bölümüne bağlasanız da siz. Ben size bir temizlik ürünü tavsiye edeyim de bak nasıl şova çıkıyorsunuz. Görümcematik, akrabasal temizlik.
Alo doktor hanım. Münevver ben. Evet, bir sorum olacaktı. Evet, ben bu hanımsal sağlıkla ilgili bazı noktalarda merak ettiklerim vardı. Onları hanımlarsoruyor.com'a bakayım dedim. Demez olaydım. Aklımda filler halay çekiyor şu anda. Ne yazıyor? Diyor ki misal doğum kontrol hapları diyor 1 kilo aldırır, gup gup olursunuz diyor. Bir ağırlığınız olur diyor. Ama olgunlaşmak anlamında değil, okka olarak ağırlık diyor anladığım. Yanlış bilgi değil mi? Bence de yanlış bilgi. Bunların dediği anneanne babaanne döneminin doğum kontrol hapları. Evet işte ben de öyle biliyorum yani. Bak başka bir yerde de diyor ki kıl olursunuz. Yok, bu da işte gıcık olmak manasında değil. Fotoğraf var burada, bir tane kurt adam resmi koymuşlar. Tüylenme yapar manasında mı acaba? Yapmaz değil mi? Doğru işte bak bunlar işte hep ağdacı lobisinin işi bunlar. Demek ki evet böyle Google'a falan değil de doktora sormak lazım böyle şeyleri çekinmeden etmeden.